Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Kerem Bürsin'in tatilden gelen yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Hanker aşkı artık kanıtlandı ve bu aralar bir sessizlik var. Bakalım bu sessizlik ne zamana kadar sürecek? Herkes güzel çiftimizden yepyeni aşk paylaşımı bekliyor. Tabii ki sizler yepyeni kareler beklerken ben de sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.